Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes oynayacağız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Oynayacağız. Gel korumu görme. İşte bu da bula bula. Şu dolabı açalım, tamam. Hı, tamam. Hmm, şunları açalım. Yok, açılmıyormuş bu. Sanki şurada bir kapı varmış. Eğilemiyoruz ha. Açılmıyor, tamam. Tamam. Geldiği zaman ışıkları. Tamam. <coughs> Bunları da alacağız. Numara buldum. Işık yanıp sönmüyor değil mi? Ne oluyor ya? Gelmiyor ya. Merak etmeyin arkadaşlar, gelmiyor. Ya ölürsek de öyle bir şey olmaz. Şunu da alalım. Tamam. Tamam. Ay burası. Buradan bir tane daha alalım. Buradan bir tane daha alalım. Arkadaşlar geliyor. Nerede olduğuna bakıyorum şu an. Şurada bir şey var. Ay. Korkmak yok.
Korkmak yok arkadaşlar. <coughs> Korkmak yasak. Tamam. Bu kadar açabiliyoruz. Geliyor arkadaşlar. <gasps> Şurada kıracağım. Nasıl sesler çıkartıyor görüyor musunuz? Bir kol değil asla yerim. Burada bir adres var. Nasıl ya, bu benim adresim? Çikolata parçalıklı kalp en azından. Muhtemelen birileri uyku veya uyku ve gece atıştırmadan sorun yaşamışlar. Neden tahmin edebiliyorum. Neyse gidiyor. Nerede olduğuna bakıyorum şu an. Şu an gidiyor. Ama yakın hala. Bakın şu altta arkadaşlar. Bak bize uzak şu an. Şu çok dağınık bu arada burası. Anladım bunu da. Burada iyi göz var mı yok. Şimdi sadece şu oraya gitmeyeceğiz işte. Yoksa sıkıntı yaşarız. Yoksa yani öldürürüz diyebilirim. Altı tane topladık toro şu an. Geliyor. İyi ki gelmişim bu arada. Ne olduğuna bakmayacağım. Nerede olduğunu çok merak ediyorum ama. Bu ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Burada şey işareti var. Bir hmm. Buraya girdik şimdi. En son <gasps> geliyor arkadaşlar, kaçmamız gerekiyor. Koş, koş, koş.
Tamam, buraya gittik arkadaşlar. En güvenli yerimiz şu an burası. Peşimizden geliyor. Tüylerim diken diken oldu bu ara. Ve bitti herhalde gelmez. Ama arkadaşlar o merdivenin oralarda bari. Hep orada olacak. Tamam. Geliyor. Ya şu anlık burada hiç çıkmayacağımız. Ölürsek de artık yapacak bir şey yok. Tamam, yeter artık, çıkacağım. Buralardan geçiyor arkadaşlar. Hadi ya. Hiçbir yer yok ki, ölemiyorum de. Gelecek daha. Gelecek gibi hissediyorum arkadaşlar bari şu an. Gelmesin lütfen. Arkadaşlar korkmayacağım, tamam artık yeter. Yakın. Bakın o merdiven tarafında. Bakayım nerede? Bak merdiven tarafında, gördünüz mü? Ayrılmıyorlar merdivenden. Ne varsa ayrılmıyor merdivenin oradan var arkadaşlar. Bir dakika arkadaş.
Arkadaşlar artık gelmesi lazım biraz. Merdivenin oradan çekilmesi lazım arkadaşlar. Çok merdiven çok merdivenin oraya gidiyorlar. Gidiyor. Bakın şu an ışık şey ya. Böyle yanıp sönünce geliyor anlamında gel. Yani geliyor demek. Ah! Yakaladım. Neyse yüz sekiz olduk. Hocam ne demekti ya? Neyse. Bir dakika. Normal yapmıyorum. Biraz daha kolay yapacağız. Tamam, tekrar oynayacağız şimdi. Tamam. Altı tane bulmamız da gerek. Hı, tamam, burada bir tane var. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Üç tane kazandık. Son üç tane kalıyor. Tamam, şimdi buradan çıkıyoruz. Ve göz geldi karşımıza. Hemen alıyoruz. Bu gözü de alıyoruz. Bu gözü de alıyoruz. Bu gözü de alıyoruz. Sonra buraya giriyoruz. Burada var mı diye bakacağım şimdi. Burada alıyoruz. İki tane kalıyor. Buraya bakıyoruz. Burada bir tane alıyoruz. Buradan bu aşırı kolay. Hmm, bunu tıklanmıyor şu an. Geliyor mu ya? Tam şimdi mutfağa gitmem lazım. Bir tane mutfakta var diye hatırlıyorum. Burada da vardı sanki. Ya. Şu mutfakta. Evet.
Hı, burada. Ye. Çıkışı bul ve kaçacağız. Ah. Can neredeymiş bir bakalım. Merdiven orada arkadaşlar. Hatta merdivende. Şimdi çıkışı bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.